Ethem, Alp, e-girişime hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün sizden girişiminiz Oreka'yı dinleyeceğiz. Alp, senle başlayalım. Oreka nedir? Biraz bahseder misin?
Tabii. Oreka, gıda perakendecilerin üretim fazlasını kâra ve yeni müşteriye dönüştürdüğü, tüketicilerin en az yarı fiyatına lezzetli ürünlere ulaşabildiği bir uygulama aslında. Marketler, kafeler, restoranlar ve pastaneler gün içinde satılamayan fazla ürünlerini platform üzerinden, Oreka platformu üzerinden kullanıcılara ulaştırıyorlar. Bu fazla ürünlerini satan işletmeler gıda israfını azaltarak çevresel kazanım sağlayabiliyorlar. Bunun dışında geniş bir tüketici kitlesine ulaşarak yeni müşteri kazanabiliyorlar. Ve aslında bu satamadıkları ürünü, fazla olan ürünlerini satarak kayıplarını gelire çevirmiş oluyorlar. Kullanıcılarımız için de kullanımı kolay bir mobil uygulamamız var. Uygulamayı indiren kullanıcılar çevredeki işletmelerin yarı fiyatına veya daha ucuza satılan fazla ürünlerini keşfedip beğendiği yemekleri seçip belirtilen saat aralığında işletmeden teslim alabilirler. Hem tasarruf ederler hem de doğayı korumuş oluyorlar.
Ethem, bu fikir nereden ortaya çıktı?
Bu çevremizde konuştuğumuz restoranlar ve işletmelerin ve diğer gıda üreticilerinin fazla gıdaları değerlendiremediklerinden ve çok fazla artıkları olduğunu ve bu artıkların son derece yenebilir ve lezzetli kalitede olduğunu gördükten sonra aklımıza bunları değerlendirmek için nasıl bir şey yapabiliriz diye düşünürken bu fikir aklımıza geldi. Hem bu şekilde bu fazla gıdaların satılmasını sağlayıp hem de tüketicilerin de gıda enflasyonuna karşın uygun fiyata lezzetli gıdaları tüketmesine aracı olabiliyoruz. Çok mantıklı bir fikir olarak aklımıza geldi. Sonra konuştuğumuz insanların da olumlu feedbackleri aldıktan sonra uygulamamızı yaratmaya başladık. Uygulamamızı yaz sonuna doğru çıkardık. Güzel de ilgi aldık özellikle iş yeri tarafında. Onların da tabii haliyle Covid durumundan ötürü üretimlerini çok iyi yönetemiyorlar. Tüketiciler tarafından da aynı şekilde hani indirimli ürünlere olan ilgi arttı. Hızlıca platformumuzu büyütüyoruz. Amacımız da bu yolda devam etmek.
Alp, peki sistem tam olarak nasıl kullanılıyor?
Şöyle, biraz önce de anlattığım gibi bir uygulamamız var aslında. Uygulamayı indiren kullanıcılar karşısına bütün işletmelerin listesi çıkıyor. Şu an 60'a yakın iş yeriyle anlaşmış durumdayız. Yakınlığa göre sıralanıyor. Buradan beğendiği ürünleri, beğendiği restoranları, pastaneleri, kafeleri, marketleri gören kullanıcılar istediği yemekleri seçip uygulama üzerinden satın alıyorlar. Bütün ödeme kısmı da uygulama üzerinden gerçekleşiyor. Ondan sonra belirtilen bir teslim alma saat aralığı var. Her işletmenin farklı bir teslim alma saat aralığı var. Bazıları sabah koyuyor, bazıları öğlen koyuyor, bazıları akşam koyuyor, bazıları tüm güne yayıyor. O saat aralığında kullanıcı satın aldığı ürünü gidip işletmeden teslim alıyor. Teslim alırken de siparişlerim ekranında siparişini göstererek sağa doğru kaydırabileceği bir kısım var. Onu kaydırarak gidip teslim alıyor. İşletme tarafında ise bir panelimiz var. Kullanımı yine çok kolay bir panelimiz var. Orada işletmelere ürünlerin eklemesinde, bir envanter oluşturulmasında yardımcı oluyoruz. Sonra işletmelerin tek yapması gereken panele girip, yani onlar açtığımız hesapla panele girip Orada istediği ürünleri satışa çıkarmaları yeterli oluyor. Tek tuşla 30 saniyeden fazla bile sürelerini almayacak bir şekilde ürünü satışa çıkarmış oluyorlar.
Ethem, biraz ekipten bahseder misin? Hani kaç kurucusunuz, ekipte kaç kişi var?
Tabii iki kişiyiz şu anda. Ortağız kurduğumuzdan beri bu yolda beraber çalıştığımız. Teknik ekibimizi dışarıdan yardım alıyoruz. İçeriye de bir arkadaş almak üzereyiz. Aynı zamanda satışa da bize yardımcı olacak bir ekibimiz var. İş yerleriyle görüşüp onları onboard edecek, daha önce de gıda sektöründen gelen. Ama yönetimi genelde ikimiz hallediyoruz.
Gelecek hedeflerinizden biraz bahseder misin?
Tabii aslında şu ana kadar başardığımızı ileriye doğru itmek istiyoruz. Yazın piyasaya çıktık, hızlıca büyüdük. İstanbul'un belli bir kısmına ulaştık. Bunu İstanbul'un tamamına ve Türkiye'nin tamamına ulaştırmak istiyoruz. Hızlıca, olabildiğince çabuk bir şekilde. Daha sonra gözlerimizi yurt dışına çevireceğiz. Avrupa pazarlarında açılmak istiyoruz. Doğu Avrupa ve Orta Avrupa'dan başlayarak. Ondan sonra da dünyanın geri kalanına uygun gördüğümüz pazarlara tek tek girip olabildiğince büyütmek istiyoruz işimizi.
Alp, Workup Girişimcilik Programı'nın 7. dönemine kabul edildiniz. Bu süreç sizin için nasıldı?
Çok güzeldi, bir kere başta onu söylemek istiyorum. Biz girdiğimizde Temmuz ayında başladık. Başladığımızda henüz bir MVP ürünümüz bile piyasada değildi aslında. Ve WorkUp'ın da çok değerli katkılarıyla bu ürünü ortaya çıkardık. Ekosistemimize bir sürü işletme ve kullanıcı ekledik ve satışlar gerçekleştirdik. Onun dışında Workup sayesinde bir sürü işbirliği yapmış olduk. Başta en önemlisi İş Bankası'yla uzun soluklu bir işbirliği başlattık. Future Bright ile bir işbirliği başlattık. Bu startup kardeşliği neymiş gerçekten anladık ve bu ekosisteme girdik. Buradaki insanlarla, bütün yeni startup'ı olanlarla, farklı girişimcilerle, yatırımcılarla tanıştık ve konuşmanın sonucunda bir şey çıkmasa bile bu bize inanılmaz şeyler kattı. Yani her konuşmada gerçekten bir sürü yeni öğrendiğimiz şeyler oldu. Artık mezun oluyoruz ama bu demek olmuyor ki ilişkilerimiz kesiliyor. Daha bile güçlü bir şekilde devam edeceğine inanıyoruz ilişkilerimizin.
Alp, bulunduğunuz sektör hakkında da biraz bilgi verebilir misin?
Tabii birazcık gıda israfından bahsedeyim o zaman. Dünyamızda ne yazık ki üretilen gıdaların 1/3'ü tüketilmiyor ve bunun çok ciddi çevresel, ekonomik ve sosyal etkileri var. Ekonomik olarak gıda israfı dünya çapında 1 trilyon dolar, Türkiye'de ise 45 milyar dolar değerinde bir kayba yol açıyor. Çevresel anlamda gıda israfı çevremize karayolu ulaşımıyla neredeyse aynı ölçüde zarar veriyor. Sosyal olarak da dünyamızda ne yazık ki şu anda 815 milyon aç insan varken biz 1,3 milyar tonluk gıda israf ediyoruz ve bu aslında bir senede 2 milyar insanı doyurabilecek bir gıda. O yüzden gerçekten küresel boyutta ciddi bir problem bu. Biz de yakın gelecekte Türkiye'nin perakende seviyesindeki 5 milyar dolarlık pazarını hedefliyoruz.
Bu işe başlayalı bir yıllık bir süreç oldu. Bu süreçte ne tür zorluklar yaşadınız?
Hayat <laughs> iyice zorlaştırdı bize. Bu pandemiden dolayı <laughs> perakende sektörü herkesin de bildiği gibi ciddi zorluklar yaşadı. Biz de bunlardan nasibimizi aldık. Hem işletmeler sorunlarla karşılaşırken onları ikna etmek zor oldu. Hem gidip iş yerlerini gezmek zor oldu. Aynı zamanda tüketiciler için de eve paket servis artmış durumdayken onları gidip iş yerinden teslim almaya ikna etmek de zor oldu. Ama belli bir tutum aldık. Bundan sonra bu etkinin kalkmasını bekliyoruz. Bunun dışında teknik kısımda zorluklar yaşadık. İkimiz de daha finansal ve iş yönetimi geçmişlerinden geldiğimiz için kodlama ve ürün geliştirme kısmında zayıf kalıyoruz. Bu konuda bizimle ortaklık yapabilecek ve katkı sağlayabilecek ekipler ve insanlar bulmakta sorunlar yaşadık ama şimdi o konuda da sorunlarımızı çözdük. O yüzden inşallah gelecekte bu gibi zorluklar yaşamadan uygulamamızı hızlıca büyütebileceğiz.
Ethem, Alp röportajı sizinle sonlandırmak istiyorum. Siz geçmişte neler yaptınız?
Tabii ben Amerika'da okumuştum, University of Virginia'da finansal ekonomi ve makine mühendisliği okudum. Daha sonra finans odaklı bir kariyerim oldu. Yönetim danışmanlığı da yaptım, bir yatırım fonunda da çalıştım. Ama daha sosyal bir işte dünyaya faydam olacak bir şekilde hayatımı yönlendirmek adına Alp ile beraber Oreka'yı kurdum ve buradayım.
Ben de İtalya'da Bocconi'de okudum. Finans ve ekonomi üzerine. Ondan sonra İstanbul'a döndüm. İstanbul'da bir 3 seneden fazla enerji ve gayrimenkul yatırım şirketlerinde çalıştım. Sonra Barcelona'ya MBA yapmaya, IESE'ye gittim. Orada 2 sene MBA'den sonra tamamen bir kariyer ve coğrafya değişikliği olarak Dubai'ye ve Suudi Arabistan tarafına bir yönetim danışmanı olarak BCG'ye, Boston Consulting Group'ta çalışmaya gittim. BCG'deki kurumsal yaşamdan birazcık daha ellerimizi de kirletebileceğimiz ve çevreye ve topluma faydamız olacağı bir şey yapmak için Ethem'le Oreka'yı kurduk.
Ethem, Alp yeni yola çıktığınız sayılır. Artık gelecekte siz de böyle yeni güzel başarılarınızda yeniden e-girişime konuk ederiz.
İnşallah. Biz de çok teşekkür ederiz.